Merhaba arkadaşlar. Kedimiz artık daha duramıyor. Kasılmaları başladı. Sabah veya bu gece doğum yapar diye düşünüyorum. Yatamıyor, kalkamıyor. Yatıyor, duramıyor. Bir huzursuzluğu var. Güzelim. Güzelim. Annem tatlım. Bir tanem. Lilya. Aşkım. Anneciğim seni seviyorum. Bir tanem. Lilya bu şekilde. Doğumumuz güzel ilerliyor. Veterinere götürdük. Her şey normal dedi. Bekliyoruz. İnşallah sağlıkla bebeklerimiz dünyaya gelsin. Annemiz inşallah tekrar mutlu olup oynamaya başlar doğumdan sonra bebekleriyle. Bir tanem. Lilya. Bebeğim. Çok kilo aldı. Göğüsleri süt doldu. Aşırı derecede süt doldu. Artık süt akmaya başlıyor. Damla damla arada akıyor. Bebeklerin artık gelip onları emmesi lazım inşallah. Bir tanem. Şimdilik aksi giden bir şey yok. Bakalım. Hayırlısıyla inşallah. Bekliyoruz.